Bu parçadan yola çıkılarak Aristoteles aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez? Felsefe tarihinin en önemli şahsiyetleri arasında yer alan, farklı alanları kapsayan bir bilgi birikimine sahip olan, geliştirdiği yöntemlerle yaşadığı çağın sonrasında etkileyen, topladığı bilgileri işleyerek geliştirdiği yöntemlerle alanında başvuru kaynağı olan, çağının ve sonrasının diğer bilim insanlarını gölgede bırakan. Aristoteles'in felsefe tarihindeki en önemli simalardan biri olduğu çoğu kişi tarafından tartışmasız kabul edilmektedir. E, sima yani felsefe tarihindeki en önemli yüz. Bu cümle arkadaşlar beni nereye götürecektir? A şıkkına götürecektir. Bu yüzden A şıkkını eliyoruz. Devam edelim. Mantıktan psikolojiye, siyasetten edebiyata, biyolojiden kozmolojiye geniş bir yelpazede kendi dönemine kadar e, olan bilginin hemen hemen tamamını kuşatan muazzam bir bilgi birikimine sahip olmakla beraber şuraya kadar arkadaşlar şu çizdiğim kısım e, bana Bursa şıkkını verecektir. Neden? Gördüğünüz gibi farklı alanları da kapsayan bir bilgi birikimine sahip. Psikoloji, siyaset, ondan sonra mantık, kozmoloji diye devam etti. Devam edelim. Kendisinden sonraki bilim anlayışını tarihte çok az örneği olabilecek şekilde etkilemiştir. Yani gördüğünüz gibi ne diyor bakın? Şu ifade, şu çizili ifade beni C şıkkına götürecektir. Geliştirdiği yöntemlerle yaşadığı çağın sonrasında etkileyen değil mi? Kendisinden e, sonraki bilim anlayışını etkileme. Yani şu ifade de beni C şıkkına götürmekte. Denizli şıkkına bakıyoruz. Topladığı bilgileri işleyerek geliştirdiği yöntemlerle alanında başvuru kaynağı olan, onun ifade gücü, sistemli çalışmaları ve yenilikçi yaklaşımı yaklaşık iki bin yıl boyunca bir otorite olarak anılmasını sağladı. Bu otoriter vasfının altında yatan bilim insanı kimliği olmakla beraber bu bilim insanı kimliğini oluşturan şey disiplinli ve sistemli bir biçimde topladığı bilgilerden kesin sonucu çıkarmak için geliştirip kullandığı yöntem olmuştur. Arkadaşlar iki bin yıl boyunca bir otorite olarak anılması, o ifade gücü olsun onun, sistemli çalışmaları ve yenilikçi yaklaşımı olsun. Bu da bizi nereye götürecektir? Denizli şıkkına götürecektir. Çağının ve sonrasının diğer bilim insanlarını gölgede bırakan, bununla alakalı herhangi bir şey yok. Cevabımız E şıkkı. Parçadan peynir üretimiyle ilgili olarak ilk kez nerede ve ne zaman üretildiğinin tam bilinmediği, ilk örneğinin doğa koşullarının katkısıyla oluşma ihtimalinin çok kabul gördüğü, uzak geçmişte çok sayıda deneyin neticesinde ulaşılan bir ürün olarak geliştirildiği yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Bakıyoruz.
Dünyada üretilen sütün yaklaşık üçte biri peynire işlenmektedir. Bu nedenle peynir evrensel bir süt ürünüdür. Ancak peynirin ilk defa nerede ve ne zaman yapıldığına dair bilgiler çok net değildir diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci öncülü bulduk. Genel inanış peynirin günümüzden sekiz bin yıl önce sütün ekşimesi sonucu pıhtılaşması ile Mezopotamya'da bulunduğu yönündedir. Tamam. Bu konuda peynirin sütün koyun midesinden yapılmış bir tulum içinde taşınırken pıhtılaşması sonucu bulunduğunu belirtenler olduğu gibi sütün tesadüfen ekşimesi sonucu bulunduğu görüşünde olanlar da var. Yine de yaygın olan görüş peynirin iklim koşullarının etkisiyle özellikle sıcak yerlerde sütün laktik asit bakterilerinin oluşturduğu laktik asit fermentasyonu sonucu ekşimesi ve pıhtılaşması ile bulunduğu yönündedir. Şu ifade de arkadaşlar ilk örneğinin doğa koşullarının katkısıyla oluşma ihtimalinin çok kabul gördüğü yargısını verir. Çünkü yaygın görüşe göre diyor, en yaygın e, görüşe göre peynirin iklim koşullarının etkisiyle özellikle sıcak yerlerde sütün laktik asit bakterilerinin oluşturduğu laktik asit fermentasyonu sonucu e, bulunduğu yönündedir. Pıhtılaşması ile bulunduğu yönünde. Bu yüzden gördüğünüz gibi ne yapıyoruz? bir ve ikiyi eliyoruz. Uzak geçmişte çok sayıda deneyin neticesinde ulaşılan ürün, deneyle alakalı bir şey yok. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olur. Bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisini eleştirmektedir? Aşağı yukarı her meselede karşımıza çıkan bir durum var. Her şey olanlar hiçbir şeyim yoku anlatıyorlar her haliyle. Hiçbir şey olmayanlar ise her şey varmış gibi meydana çıkıyorlar. Aykırı tipler herkes gibi olamayışı özenle saklarken herkes gibi olanlar aykırı taraflarını şovlaştırma derdindeler. Bu da insanları tanımamızı, onlarla ilgili doğru tavırlar takınmamızı engelliyor. Yani insanların olduğu gibi davranmamasından bahsetmiş değil mi? Yani kendilerini farklı göstermelerinden bahsetmiş. Hiçbir şey olmayanlar her şey varmış gibi meydana çıkıyor. Her şey olanlar da hiçbir şey yokmuş gibi anlatıyor kendini diyor. Yani insanların, kişilerin kendilerini farklı göstermelerini eleştirmekte. Kişiler hakkında gereksiz araştırmalar yapmayı hayır. Bunu eliyoruz. Kişilerin bulundukları ortama uygun konuşmamaları hayır. Bunu da eliyoruz. İnsanların kendilerini olduğundan farklı göstermeleri cevabım arkadaşlar C şıkkı. Büyük insanların hak ettikleri değeri görmeyişlerini hayır. Toplumun aykırı tiplere gereğinden çok ilgi duymasını, aykırı tiplere ilgi duymakla alakalı da bir şey yok. Bunu da elediğimizde cevabım C şıkkı.
Bu parçada anlatılanlar aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Bakalım. Şairim desem şiire, şiir okuyucusuyum desem kendime yazık ediyorum gibi geliyor. Şiirleri olan ama gönlündeki şiir tarifince şairliğin henüz yakınından bile geçemeyen bir adamım. Şiirim var ama diyor kalbimdeki şairliğe uzağım. Yani iç, istediğim gibi yazamıyorum, içimden gelenleri aktaramıyorum. Henüz tam olarak oturmuş bir şair kişiliğim yok demek istiyor. Bunu söylerken bugünün dergi şairlerini değil, geçmişin şiir pirlerini dikkate alıyorum. Yani bugünkü dergi şairleriyle kendimi kıyaslamıyorum. Ben geçmişteki şiir pirlerine henüz yetişemedim. Onları baz alarak söylüyorum diyor. Onların şiirde ulaştığı yerle benim bulunduğum yer arasında daha çok mesafe var. Ama sıradan bir şiir okuyucusu da sayılmam. Çünkü ne de olsa şiir diye karaladığım ürünler var. Evet, gayet güzel. Şimdi metne bakıyoruz. Şairle şiir okuyucusu arasındaki en önemli fark nedir? Şairle şiir okuyucusu bunun farkını mı sordu? Hayır. Siz kendinizi şair olarak nerede görüyorsunuz demek istiyor. Evet diyor, şiir okuyucusuyum dersem sadece kendime ayıp etmiş, yazık etmiş olurum. Şairim desem de diyor bu bana henüz uzak. Çünkü henüz gönlümdeki şairliği yakalayamadım. Ama kendimi şimdiki dergi şairleriyle kıyaslamıyorum. Eski yani geçmişin şiir pirlerinden, önemli sanatçılarından bahsediyorum diyor. Bakalım kendinizi şiir sanatının neresinde görüyorsunuz diyebilir. Yani o dergi şairlerinin önündeyim ama henüz o şair yani şiir pirlerine de yetişemedim. Henüz şairliği istediğim gibi yakalayamadım. Ama tabii ki e, şiir okuyucusu da sayılmam çünkü benim şiir diye karaladığım dizelerim var diyor. Kendinizi şiir sanatının neresinde görüyorsunuz? Bunun cevabını vermiş. Cevabım Bursa. Bugünün şairleriyle geçmişin şairleri arasında bir düzey farkı var mıydı? Hayır, alakası yok bununla. Günümüzün şairleri neden eski şairler olarak okunmuyorlar? Bunu da eliyoruz. Sizce şiir yazmak mı yoksa okumak mı daha zevkli? Yazmak ve okumak, hayır. Bunu da sormadı. Cevabımız Bursa şıkkı. Bu parçaya göre Marco Polo Ütopya kentiyle ilgili olarak Kubilay Han'a aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? Çok yakınında olma olasılığını, bilmeye çalışmanın anlamsız olduğunu, o tür bir kentin yeryüzünde bulunmadığını, daha iyi araştırmalarla bulunabileceğini, gezginlerin uğramadığı kentler arasında yer aldığını. Italo Calvino Görünmez Kentler adlı kitabında Venedikli gezgin tüccar Marco Polo ve Moğol Hanı Kubilay Han'ın düş ile gerçek arasında yaşanmış öyküsünü anlatır. Marco Polo, Kubilay Han'a fethettiği ama asla sırlarına vakıf olamadığı kentleri anlatır. Uykuyla uyanıklık arasında gidip gelen Han ve Polo tam da bu ara yerde bulurlar Ütopya kentini.
Yok yerleri ya da görünmez kentlere. Şöyle der Marco Polo, belki de dünyadan geriye çöplüklerle kaplı belli belirsiz bir yer. Bir de Yüce Han'ın sarayının asma bahçesi kaldı. Onları birbirinden ayıran bizim göz kapaklarımız ama kendisi içeride, hangisi dışarıda belli değil. Han'ın aradığı hayal kent uzakta değil, ancak Han'ın dikkati uzaklardadır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın ee, şu ifadeye bakalım, şu son cümleye gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın ne diyor? Onları birbirinden ayıran bizim göz kapaklarımız ama hangisi içeride hangisi dışarıda belli değil. Han'ın aradığı hayal kent uzakta değil, ancak Han'ın dikkati uzaklardadır diyor. Şimdi arkadaşlar son ifade benim için önemli. Çok yakınında olma olasılığı olabilir mi? Olabilir. Neden biliyor musunuz? Han'ın aradığı hayal kent uzakta değil. Uzakta değilse yakında. Şimdi yakında ama Han'ın dikkati uzakta olduğu için göremiyor. Yani çok yakınında olma olasılığını, yani uzakta değilse yakındadır değil mi? Cevabımız A şıkkı. Bilmeye çalışmanın anlamsız olduğu, anlamsızlık yok. Anahtar kelimeler üzerinden şıkları eleyebiliriz. O tür bir kentin yeryüzünde bulunmadığı. Hayır, çok uzakta değil diyor. Gördüğünüz gibi o zaman yakında. C'yi de eleriz. Daha iyi araştırmalarla bulunabileceğini, daha iyi araştırma bundan da bahsetmedi, bunu da eliyoruz. Gezginlerin uğramadığı kentler arasında yer aldığı, gezginlerin uğradığı ya da uğramadığı kentlerden bahsetmediği için E'yi de eliyoruz. Cevabımız A şıkkı. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Yaptığınız işlerden hangisini daha çok kendinizle buluyorsunuz? Neden televizyon programı yap- yapıyorsunuz diyor. Kişiyi yazmak durumunda bırakan nedir? Yazdıklarınızın başkalarını etkilediğini düşünüyor musunuz? Yazmak sizin için ne anlama geliyor? Yazmak bunların içinde en anlamlısı diye düşünüyorum. Cümleler kurarak kendi varoluşunu bir kağıda, başkalarına, tüm evrene not düşmek bir çeşit hayatta kalma çabası. O zaman arkadaşlar bakın burada yazmak sizin için ne anlama geliyor sorusunu cevaplandırdı mı? Evet, bu yüzden E şıkkını eliyoruz. Daha ileriye giderek kalıcı olma çabası diyelim. Tamam, kalıcı olmak istediği için yazıyormuş. Yani yazmak onun için kalıcı olmak manasına geliyor. Tamam, hala E şıkkındayız. Bir yazarın ifadesiyle yanlışın karşısında durarak tarihe geçmektir yazmak. Ha. Tamam, yani e, tarihe geçmek gayet güzel. Kendi varoluşunu yazmak dediği şey arkadaşlar, yani yaptığınız işlerden hangisini daha çok kendinizle ilgili buluyorsunuz? Varoluşunuzu ortaya koymak. Bu da olabilir değil mi? Bir devam edelim bakalım. Televizyon hayatımın bu aşamasında bir geçim aracı olarak sürüyor diyor.
O zaman neden televizyon programı yapıyorsunuz? Çünkü geçim aracı. Yani şuradaki televizyon ifadesinden dolayı Bursa şıkkında eler miyiz? Eleriz. Devam edelim. Elbette bunu daha iyi yapmanın yollarını arıyorum ama yazmak benim için hiç şüphesiz varoluşsal bir eylemlilik biçimi. Yani varoluşsal arkadaşlar. Yani kendiyle alakalı değil mi? Bu yüzden A şıkkında gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Bulduk. Yazmazsan yavaş yavaş kendi varlığını tüketirsin. Yani aslında metnin tamamına baktığımızda kişiyi yazma durumunda bırakan nedir? Bunu söyleyebilir miyiz? Bakın, daha ileriye giderek kalıcı olma çabası. Bir yazarın ifadesiyle yanlışın karşısında durarak tarihe geçmektir yazmak diyor. Değil mi? Yani aslında birçok şey var. Yani kişiyi yazma durumunda bırakan neymiş? Birçok şey. Yani kendi varoluşunu ortaya çıkarmak. Oluşsal bir eylem olduğunu söylemek. Kendi varlığını tüketmemek için yazmak. Birçok şeyi söyleyebiliriz. Dolayısıyla C şıkkını da buluruz. Ama bakın, yazdıklarınızın başkalarını etkilediğini düşünüyor musunuz? Başkalarını etkilemekle alakalı bir şey var mı metinde? Hayır. Ama C şıkkı metnin tamamına dağılmış. Cevabım Denizli olacak. Bu parçada anlatılanlar aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı olabilir? Lisedeyken gazetede amatör tiyatro ilanı gördüm. Bu sanata adım attım. Sonra da çok büyük bir tutku olmadı aslında. Hatta tiyatro sınavlarını da hemen kazanamadım. İşin içine girdikçe, emek harcadıkça, üstünde düşündükçe sevmeye başladım. Okul bitti, işler başladı. İlk işlerde yapamıyorsun zaten. Yapamadığını çok büyük dert ediyorsun ve sonra uğraşmaya başlıyorsun. Bir gün ucundan kıyısından oldu bugün galiba. Bu sefer yapabildim diyorsun ve sonra oyunculuk çok zor bir şey ve o zorluk içinde debelenmek beni bağladı bu mesleğe dediğin bir yere geliyorsun. Çok zor olduğu için oldu mu olmadı mı, yaptım mı yapamadım mı ile uğraşmak beni kendine bağladı. Tiyatroyu neden sinemaya tercih ettin? Şimdi sinemaya tercih etmesiyle alakalı bir şey var mı? Bakın anahtar kelime üzerinden şıkları eliyorum. A şıkkını eleriz değil mi arkadaşlar? Tiyatroya başladığınız dönemde oyuncular için kurslar var mıydı? Kurslarla ilgili bir şey var mı? Yok. Bakın gördünüz mü? Çok basit. B şıkkında eleriz. Neden? Anahtar kelimeden eliyoruz. Anahtar kelime üzerinden gidiyoruz. Tiyatroda başarısız olmak sizi nasıl etkiledi? Yani başarısız mı olmuş neticede? Başarısız oldum, beni böyle böyle etkiledi, soğuttu mu diyor. Hayır. Tiyatroya nasıl başladınız ve bu sanatta ilk zorlukları nasıl aştınız? Arkadaşlar cevabım Denizli şıkkı. Lisedeyken gazetede amatör tiyatro ilanı görmüş, bu şekilde başlamış. Bakın cevabın yarısı burada aslında ortaya çıktı değil mi? Daha sonra ne diyor? Bu sanatta ilk zorlukları nasıl aştınız? <laughs> Şimdi diyor ki önce yapamadığın için büyük dert ediyorsun. Sonra diyor uğraşıyorsun. Bir gün geliyor ucundan kıyısından oldu bugün galiba diyorsun. Bu sefer yapabildim diyorsun. Başka bir gün geliyor çok zor bir şeymiş diyorsun. Daha sonra diyor bu zorluk içerisinde debelenmek de beni mesleğe bağladı. Ve bu zorlukları böyle aştım diyor sonunda arkadaşlar. Cevabım Denizli.
Tiyatro eğitiminin zorluklarını aşmak için ne yapmak gerekiyor? Tiyatro eğitiminin zorluğunu aşmak, böyle bir şey de yok. Bunu da eliyoruz. Cevap Denizli. Bu parçanın yazarı aşağıdakilerden hangisini istememektedir? Bakalım. Her şeyi zamanında yapmayı, başkalarının hatalarını affetmemeyi, özveride bulunmayı, hataları için özür dilemeyi, başkalarının hatalarını görmezlikten gelmeyi. Keşke dinlemekte geç kalmasak diyorum. İyi ifade edebilsek kendimizi, yarını bir sonraki yarına ertelemesek. Yani arkadaşlar şu ifadeden hep neyi anladık? Her şeyi zamanında yapmayı değil mi? A şıkkını anladık. Dolayısıyla A'yı eliyoruz. Özür dilemekse anında, paylaşmaksa her gün, iyilikse karşılıksız, sevgi ise sonsuz, hoşgörü ise verilmesi gerekeni sınırsız versek. Hoşgörü ise verilmesi gerekeni sınırsız veriyorsak başkalarının hat- hatalarını görmezlikten gelmek. Dolayısıyla E şıkkını da eliyoruz. Özür dilemekse anındaysa arkadaşlar başkaları için e, bakıyoruz. Ha, özür dilemekse anında, tamam. Ertelemesek hayatı, acıtmadan, acımadan, yormadan paylaşsak sayılı zamanı diyor. Şimdi özveride bulunmak var mı? Var değil mi? Sevgi ise sonsuz, paylaşmaksa her gün, iyilikse karşılıksız, zamanı paylaşmak, yani hepsinde aslında özveride bulunma var. Dolayısıyla C şıkkında eliyoruz. Hataları için özür dilemeyi, özür dilemekse anında diyor gördüğünüz gibi. O zaman bu da bana Denizli şıkkını verecektir. Başkalarının hatalarını affetmemeyi, hayır affetmekten bahsediyor. Yani hoşgörülü olmak, özür dilemekse hemen anında özür dilemek diyor. Ee, Bursa şıkkı çıkmıyor. Cevabım Bursa.